Diziler ve Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz iki bin yirmi yaz dizileriyle alakalı. İlk dizi Gençliğim Eyvah dizisi. A T V'nin komedi türündeki yeni dizisi Gençliğim Eyvah'ın çekimleri Mayıs ayında İstanbul Beykoz Kundura Fabrikası'nda başladı. Yapımcılığını Süreç Film'in üstlendiği, Deniz Yılmaz'ın yönetmenlik koltuğuna oturduğu, Ayhan Barış Başar ve Ünal Yeter'in kaleme aldığı, aşkların, büyük sırların, beceriksizce çevrilen entrikaların komedisini seyirciyle buluşturmaya hazırlanan Gençliğim Eyvah dizisi çok yakında A T V ekranlarında seyirciyle buluşacak. Aynı semtin iki düşman kebapçısı Urfalı Bozoğlu ve Adanalı Asmalı ailelerin etrafında dönen aşk, sır ve entrika dolu hikayesini ekranlara taşımaya hazırlanan Gençliğim Eyvah dizisinde birbirinden ünlü isimler yer alıyor. İşte Gençliğim Eyvah dizisinin oyuncu kadrosu. Cengiz Bozkurt, Levent Ülgen, Günay Karacaoğlu, Ulviye Karaca, Elif Doğan, Burak Tozkoparan, Ekin Mert Daymaz, Erdem Kaynarca, Bahar Süer, Kemal Uçar, Ecem Atalay, Beyti Engin. Bir diğer dizi ise Çatı Katı Aşk dizisi. Hercai dizisinin yapımcısı Mia Yapım'ın yapımcılığını üstleneceği Çatı Katı Aşk dizisinin senaryosunu Saygın Delibaş ve Fethi Kantarcı yazmaktadır. Çatı Katı Aşk dizisinin yönetmeni ise ünlü yönetmen Barış Yöş olacak. Çatı Katı Aşk'ın hikayesi geniş ve sımsıcak bir aileye iki yabancı misafirin dahil olmasıyla başlıyor. İşte Çatı Katı Aşk dizisinin oyuncu kadrosu: Furkan Andıç, Ezgi Şenler, Yiğit Kirazcı ve Nilay Deniz. Bir diğer dizi ise Sen Çal Kapımı. Yapımını M F Yapım'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Ender Mıhlar'ın oturacağı ve senaryosunu Ayşe Üner'in kaleme aldığı romantik komedi türündeki Sen Çal Kapımı güçlü oyuncu kadrosuyla çok yakında Fox izleyicisiyle buluşacak. İşte Sen Çal Kapımı dizisinin oyuncu kadrosu: Hande Erçel, Kerem Bürsin, Evrim Doğan, Bilge Önal, İsmail Ege Şaşmaz, Anıl İlter, Melisa Döngel. Çekimlerinin Haziran'da İstanbul'da başlaması planlanan romantik komedide bütün umutlarını eğitimine bağlayan Eda, yurt dışı eğitim bursunu keserek lise mezunu kalmasına neden olan Serkan ile karşı karşıya gelir. Serkan, Eda'ya kendisiyle iki ay nişanlı taklidi yaparsa bursunu geri vermeyi teklif eder. Eda nefret ettiği bu adamın teklifini önce reddetse de koşullar değişince kabul etmek zorunda kalır.
Nişanlı taklidi yapan Serkan ve Eda bütün doğru bildiklerini unutturacak tutkulu, zorlu bir ilişki yaşamaya başlarlar. Yakında Fox izleyicisiyle buluşacak Bay Yanlış dizisinin bir Haziran'da sete çıkacağı öğrenildi. Aslı ve Banu Zengin'in yazdığı, Deniz Yorulmazer'in ise yöneteceği dizinin üçüncü bölümü ise Bodrum ve Köyceğiz bölgesinde çekilecek. Dizinin oyuncu kadrosu Can Yaman, Özge Gürel, Gürgen Öz, Fatma Toptaş, Sarpcan Köroğlu, Lale Başar, Cemre Güreli. Dizinin konusu ise şöyle. Özgür zengin ancak salaş bir hayat süren, aşka inanmayan bir barmen olarak çalışmaktadır. Ezgi ise artık yanlış ilişkilerden yorulmuş ve düzgün bir ilişki yaşayıp evlenmeye kararlıdır. Ezgi'nin ilişki konularında başarılı olmadığını gören Özgür, kendisine ilişkiler konusunda mentorluk yapmaya ve Ezgi'nin hoşlandığı erkeği elde etmesi için ona taktikler vermeye başlar. Komşu evlerde yaşayan Özgür ile Ezgi zaman içerisinde neler yaşayacak? Son dizimiz Bir Zamanlar Çukurova, Söz, Muhteşem Yüzyıl gibi dizilerin yapımcıları Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın gerçekleştirdiği Yarım Kalan Aşklar dizisi. Yarım Kalan Aşklar dizisi yakında ekranlarda olacak. Çekimleri Haziran ayı içinde başlayacak olan Yarım Kalan Aşklar, geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybedip sürpriz birinin bedeninde dünyaya geri dönen Ozan'ın hikayesini anlatıyor. Yarım Kalan Aşklar'ın yönetmen koltuğunda Umut Turagay yer alırken senaristliğini Ethem Özışık, Hakan Bonomo ve Ercan Uğur üstleniyor. Blue T V'de yayınlanacak olan dizinin başrollerinde ise Deniz Burak ile Dilan Çiçek Deniz var. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, daha fazla videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz.